Arkadaşlar herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir eril dişil açılımıyla karşınızdayım. Dişiller için mavi desteği kullanacağım, eriller için bu siyah üzerinde güneş figürü olan desteği kullanacağım. Sonrasında konuşturma kartlarından çekeceğim ve hem eril için hem de dişil için ne yapmam gerekiyor peki şeklinde birer tane de tavsiye kartı çekeceğim sevgili dostlar. Bireysel danışmanlıklar için Instagram Dilfiruzomay'dan ulaşabilirsiniz. Onun da hatırlatmasını yaptıktan sonra hemen kartlarımızı çekelim. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da şöyle yapalım. Şu an içimden bu şekilde geldi.
Hemen dişillerle başlıyorum. Sonrasında da erillere geçeceğim. Bakalım dişilde durumlar neymiş arkadaşlar. Şimdi burada geçmiş enerjilerde birazcık böyle kendi haline dönmüş, kendisiyle ilgilenmiş ya da hani biraz böyle yani benim canım ne istiyorsa ben onu yapmak istiyorum. Başka bir şeyle uğraşmak istemiyorum. Biraz böyle cesaretini toplamaya çalışmaya yönelik enerjiler. Hani kendini, kendi gücünü elde etmeye çalışmak. Hem fiziksel açıdan hem manevi açıdan korkularını yenmeye çalışmak ve hani sorunları böyle çok irdelemektense biraz böyle kendi halinde kalan bir dişil enerji var arkadaşlar. Aynı zamanda biraz böyle yani olaylara tepkisiz kalmış sanki. Kızgınlığı da var yalnız. Hani şimdi geçmiş enerjilerde dişilde hem bir kızgınlık var. Ancak dediğim gibi yani bu kızgınlıkla birlikte belki bir de ailesinden de sanki hem aileden olabilir hem de işte umduğu çevresinden gerekli desteği görememiş ve kendini böyle anlamsız biraz hani hem kızgınlıkla birlikte hem anlamsız ve böyle biraz salmış, kendi istediği yönde hareket etmek isteyen, başka bir şeyle uğraşmak istemeyen, biraz böyle sakinleşmeye çalışan, kendini sakinleştirmeye çalışan, kontrollü olmaya çalışan, yani hem salmış ama hem de hani böyle düşüncelerini kontrol etmeye, yani endişelerini, o işte vesveselerini kontrol etmeye çalışan bir dişil enerji olduğunu görüyorum arkadaşlar geçmiş enerjilerde. Şimdi burada anın içerisinde dişil yeni bir şey öğrenmiş olabilir arkadaşlar. Yani şu hani geçmiş enerjilerde zaten biraz kendi haliyle kalması vardı ya, yani bir şeylerle uğraşmak istemeyip hani daha çok kendi gücünü toplamaya çalışmak, işte korkularını yenmeye çalışması, biraz düşüncelerini, o endişeli, kaygılı halini kendi kendine kontrol altına almaya çalışan bir dişil vardı. Yani bu süreç içerisinde sanki bir şeylere de aymış bir dişil var. Ruhsal açıdan daha da anın içerisinde ruhsal açıdan manen daha da olgunlaşan, mevzunun belki de böyle hani göremediği noktalarını görmeye başlayan, Bir ya da hani yeni bir şey de öğrenmiş olabilir. Bir dişil var karşımızda arkadaşlar. Aynı zamanda da durum karşısında hani bu öğrendiği şey sanki hani biraz böyle can sıkıcı gerçeklerle yüzleşmiş olabilir dişil burada. Belki bir hani karşı tarafın kendisi için aslında ne kadar kırıcı olduğunu, hani kendisini ne kadar yaraladığını ya da bir ihanet söz konusu olabilir. Bunu bilenler için söylüyorum arkadaşlar. Hani durumdan haberdar olanlar için. Yoksa hani durduk yere eğer böyle bir şüpheniz, şeyiniz yoksa, konunuz yoksa beni aldatıyor mu diye durduk yere kendinize şüphelenmeyin, vesvese yapmayın. Bilenler için bu durumu söylüyorum. Ve hani biraz dediğim gibi bir aldatma durumu da olabilir. Ya da burada karşı tarafın kendisini çok üzmüş, çok yaralamış olduğunun hani daha da farkına varan ve biraz böyle bu anlamda da hani sanki yine böyle hani ya yapacak bir şeyim yok benim artık diyen, konuyla alakalı hani sanki hani onda bitiyor. Yani ben de artık bir durum yok. Yani karşı tarafta iş bitiyor. Benim yapabileceğim artık bir şey yok diyen ve bu konuda, bu ilişki anlamında kendisini geri çeken, aynı zamanda da çaresiz hisseden bir dişil enerji var. Aynı zamanda da buradaki dişil birazcık da yani yeni başlangıçlar olsun istiyor hayatında. Sanki böyle geçmişe dair umudunu yitirmiş ve oradan bir çözüm yolu olacağını düşünmüyor. Yani oradan herhangi bir çıkar yol yokmuş gibi düşünüyor. Ve biraz hani yani pasif kalmış bu konuyla alakalı olarak. Daha doğrusu yapabileceğim bir şey yok demiş. Hani biraz böyle koy veren bir dişil var arkadaşlar. Yani hani anın içerisindeki enerji de geçmiş enerjilere nazaran çok da değişmedi aslında. Sadece biraz belki öfkesi burada birazcık azalmış olabilir dişilin. Çünkü geçmiş enerjilerde daha öfkeli bir dişil var. Ama anın içerisinde biraz daha sakinleşen, biraz daha durumlara ayan ve dediğim gibi belki yeni bir şey öğrenen bir dişil var burada. Ve umudunda konuya dair yani bugünkü ilişkisine, bugünkü gündeminde olan ilişkiye dair umudunu yitiren, ya oradan bir iş çıkmaz artık şeklinde düşünen ve yeni sayfa açmak isteyen, yeni bir şeylere başlamak isteyen, belki yeni bir ilişkiye başlamak isteyen bir dişil var. Burada şimdi gelecek enerjilerde arkadaşlar dişil Bir haksızlığa uğrayabilir. Yani burayı bir şey olarak kabul edelim. Hani kehanet aracı olmaktan ziyade uyarı olarak kabul edelim. Ve ona göre birazcık hani yani güveniyorsak hemen işte karşımızdaki insana hemen iki lafa kanıp güven kuruyorsak, güveniyorsak mesela hemen öyle güvenmeyelim. Biraz böyle bakalım, izleyelim, gözlemleyelim. Ona göre hareket etmekte fayda var. Çünkü burada gelecek enerjilerde dişilin bir haksızlığa maruz kalabileceğine işaret veriyor kartlar. Yani bir kurnazlıkla karşılaşabilir, kendisine blöf yapılabilir, arkasından iş çevrilebilir. Aynı zamanda hani zeki birisi tarafından, yani hani karşısındaki insandan keskin zekalı bir insan, durumları son derece lehine kullanmayı bilen bir insan olabilir. Ve hatta yani bunu yaparken de karşı taraf burada dişilin birazcık maneviyata yönelik duygularını, maneviyata yönelik düşüncelerini, işte ne bileyim aile kavramını, hani böyle hassas olduğumuz konuları, dişilin bu konuyla alakalı zaaflarını, işte hani aile, duygular, anlatabildim mi? Bu tarz zaaflarını eğer ki biliyorsa yumuşak karnınızı, buraları kullanarak biraz böyle yalan dolan olabilir bu tarz durumlar. Şimdi sanki gelecek enerjilerde dişilin bir dileği var. Yani bir dilek tutuyor. Ve içsel anlamda da hani çatışmalar yaşayan bir dişil, acaba öyle miydi, böyle miydi? Zıt duyguları bir arada barındıran ve bununla birlikte de hani o içinde yaşadığı çatışmalarla birlikte de bir de niyet ediyor. Bir şeyi çok istiyor, bir şeye niyet ediyor. Bunun için dua ediyor belki. Yalnız burada sanki bu dileğine dair umut vadeden bir gelişme olabilir arkadaşlar aynı zamanda. Burada dişil tutkulu bir aşk istiyor sanki. Yani buna dair bir özlemi var. Buna dair çok derinden güçlü bir isteği var. Zaten buradaki dişil aslında çok tutkulu bir dişil olduğunu, çok yani bir takım şeyleri yaşadığı zaman derinden yaşayan bir dişil. Hani belki bir başkasını bir şiddetinde, yani bir demeyelim ama 2-3 şiddetinde etkileyecek bir şey. Sanki bu açılımı dinleyenler ve burayla uyumlananları 10 şiddetinde etkileniyor. Yani çünkü daha derinden yaşıyor. Acısını da daha derinden yaşıyor. Mutluluğu da daha fazla hissediyor. Hani bir orta karar yok yani burada. Hani mutlu olduğunda sanki çok mutlu, üzüldüğünde de dediğim gibi bir o kadar derinden yaralanan bir dişil var burada ve dişilin hani çok güçlü gelecek enerjilerde dediğim gibi çok güçlü istekleri var. Sanki de bir dilek tutacak, bir dilek dileyecek ve buna dair de umut vaat eden gelişmeler yaşayabilir. Bunu söyleyelim dişille alakalı olarak arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası gelecek enerjilerde bir kere uyarı mahiyetinde ne geldi? Bir haksızlığa maruz kalabilir. Hassas, kendisinin hassas olduğu duyguları neyse, işte zayıf karnı neresiyse, mesela aileye çok önem veriyor olabilir. Ya da işte karşısındakine karşı zaafı vardır, işte hemen kabul edebilir gibi, hani duygular ve aile daha çok maneviyat tarafı kullanılarak bir iş çevirme durumuyla karşılaşabilir. O yüzden hani illa karşılaşacak diye de bir şey yok. Tabii ki dilerim olmaz. Güzel şeyler yaşar dilerim ki. Ama bu tip bir duruma karşı da biraz dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Haydi bakalım geçelim Eril'e. Eril'de durumlar neymiş? Bakalım Eril'de ne oluyor? Evet, geçmiş enerjilerde burada ayrılık acısı çeken ve ayrılık acısı çekmekle birlikte de sanki burada eril kendini üstün görmüş, sanki büyüklenmiş, kibirlenmiş. Yani bir yandan aslında içten içe çok üzgün ve yani ayrılık yaşandığı için üzgün olan, hani kaybettiğini düşünen bir eril var burada. Ama bir yandan da sanki hani görüntü itibariyle kendine toz kondurmayan, yani hala o derler ya kuyruğu dik tutma çabası. Sanki kuyruğu içten içe tükense de kuyruğu dik tutma çabasında olan bir eril var. Yani dışarıdan baktığında hani bu da benim için bir tecrübeydi. Anlatabildim mi? Bu da benim için bir tecrübeydi, deneyimdi falan gibi işte konuşup son derece hani aklı başında gözüken, hani çok etkilenmemiş, çok etki altında kalmamış durumdan gibi gözüken bir eril olabilir. Hani işte tecrübeli, hani deneyimli, ben bu olaya da işte böyle yaşıyorum olabilir, böyle bakıyorum falan gibi gözüken ancak içten içe de bunun acısını yaşayan bir eril var burada. Eril dengesini kaybetmiş arkadaşlar. Yani Dengeyi yakalamaya çalışıyor. Aklı, kalbi, hareketleri sanki her biri başka bir yöne gidiyor. Biri diğeriyle uyumlu değil. Anlatabildim mi? Orada bir uyum yok. Kafası başka bir yerde, kalbi başka bir şey söylüyor. Ama kalkıp bambaşka bir şey yapıyor vesaire. Hani kendiyle de çok çelişen bir eril var burada. Burada şimdi dişile gelen kart aynı kart. Eril tarafı da geldi. Aynı zamanda burada erilde de, yani hani dişilde de geçmiş enerjilerde bir kızgınlık vardı. Erilde de bir kızgınlık var arkadaşlar. Ama sanki buradaki erilin kızgınlığı sadece tek bir şeye değil. Yani buradaki eril hem kendi dengesini sağlayamadığı için kızıyor. Kendindeki dengesizlikler içinde öfkeli aslında. Sanki öfkesini çıkartacak bir yer aramış. Hem dişile kızgın, karşı tarafa kızgın. Hem biten ilişki yüzünden aslında üzgün içten içe bir yandan. İçi başka, dışını farklı gösteriyor. Yani birçok şeye kızgınlık barındırıyor sanki buradaki eril. Ama dişilde nasıldı? Yani dişilde bir kızgınlık vardı ama dişil bu kızgınlığını böyle kendi kendine denetlemeye çalışıyordu. Kontrol altına almaya çalışıyordu. Olayın farkındaydı. Buradaki eril geçmiş enerjilerde olayın farkında değil. Bakalım anın içinde olayların farkına varabilmiş mi? Bir şeyleri idrak edebilmiş mi? Arkadaşlarım, şimdi burada erilin dişile karşı belki bir takıntı da çalıştırıyor olabilir. Dişili izliyor buradaki eril. Yani hani bir ayrılık yaşanmış olsa da dişili izleyen, gözü üzerinde olan bir eril var. Hani merak ediyorlar işte beni stalkluyor mu falan diye. Yani evet, hani bu sorunun cevabı evet. Buradaki eril izliyor arkadaşlar. Yani eğer farklı iş yerlerinde falansanız mesela sosyal medya hesaplarınıza bakıyor. Ne bileyim aynı iş yerindeyseniz çaktırmadan gözü üzerinizde. Ne bileyim aynı mıntıkada ikamet ediyorsanız yine uzaktan hani izliyor, yolunuzu gözlüyor vesaire ve dişile karşı önlenemez bir arzusu var. Yani buna hani kendisi de engel olamıyor. Kendi isteğine, arzusuna engel olamıyor ve karşı tarafı düşünüyor arkadaşlar. Aklında dişil var.
<clears throat> Burada da bakın, yani iki tarafta anın içerisinde bir şeylere eriyor ama dişil sanki biraz daha sakin enerjilerde. Hani biraz daha böyle hazmetmiş ve olanları biraz daha kabullenmiş durumda. Eril sanki hani çok kabule geçmemekle birlikte eril taraf da bir şeyleri anlıyor, bir yüzleşme yaşıyor. Aslını astarını öğreniyor sanki böyle. Ve aynı zamanda şimdi arkadaşlar burada Eril'de iki tane kadın enerjisi geldi. Yani bunlardan hani bir tane, aslında bunların ikisi de yani birbirine benzeyen, ufak farklarla birbirinden ayrılan kadın enerjileri. Çünkü baktığımız zaman ikisi de mesela mücadeleci. Yalnız şimdi birisi birbirlerinden ayrıldıkları nokta, şimdi ikisi de mücadeleci kadınlar, hızlı hareket eden kadınlar, ikisi de zeki. Yalnız birbirlerinden ayrıldıkları nokta, bir tanesi daha mantıklı hareket ediyor. Ancak bir diğeri daha düşünmeden, daha kontrolsüzce, aklına geldiği gibi hareket eden, daha fevri bir kadın. Yani bu anlamda birbirlerinden ayrılıyor olabilirler. Geri kalan özellikler biraz böyle birbirleriyle benzeşen iki tane kadın enerjisi var burada dediğim gibi. Ve birisiyle alakalı, bu kadınlardan biriyle alakalı buradaki eril bir şeyleri daha çok idrak ediyor. Bir diğeriyle alakalı olarak da bir düzen değişikliği, bir işte yolculuk gibi durumların içerisinde kalıyor ya da kalmış olabilir arkadaşlar, tamam mı? Ve gelecek enerjilerde, uzun zamandır tamam mı demiyordum. Şimdi bir tamam mı deyince bakalım gelecek enerjilerde neler var arkadaşlar. Şimdi burada Eril Efendi gelecek enerjilerde biraz maddi açıdan sıkıntılar yaşayabilir. Hem maddi açıdan hem de manevi açıdan sıkıntılar yaşayabilir. Bir kere manevi açıdan yaşadığı sıkıntı biraz o hani ilgiden, sevgiden, hani karşı tarafın o ilgisinden yoksun kalmakla alakalı. Hani manen olan ihtiyacı bu. Ve karşı tarafa haksızlık yaptığının farkına varıyor sanki. İlahi adaletin tecelli etmesi var bu gelecek enerjilerde arkadaşlar. Aynı zamanda burada yine gelecek enerjilerde Eril'in sanki burada bir de hani sorumlu olduğu bazı insanlar varsa, sırtında çok yük varsa, Yani ilgilendiği birkaç şey, hani iş, aile, ne bileyim belki hani burada mesela iki tane kadın enerjisi çıktı, iki ayrı ilişki falan, o tip durumlar da varsa. Bir de sanki zaten bakmakla yükümlü olduğu insanlar da olabilir, sorumluluğunda olan insanlar da olabilir. O açıdan da zaten maddi anlamda bir sıkıntı var burada erilde, gelecek enerjilerde. Ama eril burada sanki artık hani bu yükü taşımak ona ağır geliyor ve artık hani yani ben bugüne kadar olan sorumluluklarını artık bırakabilir. Yapmak istemeyebilir bugüne kadar yaptığı şeyleri. Burada yine bağışlanmak isteyen bir eril var arkadaşlar. Bakın gelecek enerjilerde de buradaki eril dişili izliyor. Yani buradaki dişili izliyor. Hani şurada iki dişil çıktı dedim ya. Yani tamam onu söyledim geçti ama hani diğer bütün söylediğim her şey şuradaki dişille alakalı. Haberiniz olsun. Ve hani sanki böyle kendine ağırlık yapan şeyleri böyle bırakmak istiyor artık. Belki de bırakıyor. Ve dediğim gibi bağışlanmak istiyor. Yani aslında buradaki eril biraz acımasız bir erili verdi. Biraz öfkeli yapısı olan, agresif bir yapısı olan bir erili verdi aslında arkadaşlar. Ama yine burada bakın şurada da anın içerisinde de izliyor. Tamam mı? Yani geçmiş enerjilerde zaten üzülmüş olan bir eril var. Öyle göstermiyor ama yani aynı zamanda da öyle göstermiyor. Bakın aynı şuradaki duruşu görüyor musunuz? Şuradaki şu duruşu göstereyim. Buradaki duruşa bakın arkadaşlar. Hani tamam burada bir kadın resmedilmiş ama hani siz bunu erkek olarak düşünün ve ne kadar son derece hani dik duruyor. Gayet böyle hani her şey yolundaymış gibi bir hani oturuşu var burada. Hani aslında erilin içi şöyleyken bakın çökmüş yere ellerini başına koymuş. İç kısım böyleyken şu da dıştan görünen kısım. Sanırım bu şekilde daha iyi oldu. Bu da dıştan gözüken kısım arkadaşlar. Ve anın içinde de uzaktan dişili gözleyen bir eril var. Gelecek enerjilerde de yine bir ilahi adaletin tecelli etmesi, erilin hani birazcık zorlanması ve aynı zamanda da bağışlanmak istenmesi, hani bu acı çekilen durumlara böyle son verilmesini arzulayan bir eril var sevgili dostlar. Peki konuşturma kartlarına gelirsek. Dişilden başlayalım değil mi? Bugün önce önden bayanlar. Şu kartın üstünü sevmediğim bir kart. Şöyle kapatalım.
Sevgili dişil, erile ne söylemek istersin? Bakalım. Suskunluk dedi. Tıpkı açılımda gelen enerji gibi geldi arkadaşlar. Senin hazır olmanı sessizce bekliyorum diyen bir dişil var. Susuyorum ve bekliyorum. Bekliyorum, izliyorum. Ben aşkın ta kendisiyim. Ben ilahi aşkım diyor arkadaşlar dişil. Ve güçlüyüm diyor. Bakalım eril ona ne söylüyor? Çok yerinde geldi dişilin mesajları. Sevgili eril, sen dişile ne söylemek istersin? <clears throat> Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun dedi. Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor dedi. Bu yüzden sen de beni yanlış anlıyorsun dedi. Sen benim her şeyimsin, sana kurban olurum diyor. Bana olan ilgin, şefkatin, sevgin, anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen benim ruhumu neşelendiren tek kadınsın diyor aynı zamanda da arkadaşlar. Peki gelelim Osho'dan tavsiye kartlarımızı çekelim. Hem dişil için hem eril için. Bakalım kartlar ne söyleyecek? Dişile durumla alakalı ne yapmasını tavsiye edersin? Nasıl bir yön çizsin dişil? Dişilin burada eril tarafından içten içe bir fark edilme arzusu var arkadaşlar. Hani beni görsün, fark etsin. İşte hani daha çok ilgi istiyor açıkçası. Daha görünmek istiyor. Görünmek, bilinmek, farkına varılmak istiyor. <clears throat> Ve kartlardan gelen tavsiye birazcık daha objektif bakabilmesi, tarafsız bakabilmesi. Yani aslında sanki olayın içinde böyle olayı yaşayan kişi olarak değil de bir tanık olarak Yaşadığı durumun içinden çıkıp hop bir tanık olarak durumu gözlemlemesi, gözlemleyebilmesi ve tarafsız bir şekilde yaşadıklarını değerlendirmesi gerektiğini söylüyor gelen kartlar. Peki eril durumla alakalı ne yapsın? Nasıl bir yön belirlesin? Eril'e de iki tane kart çekeceğim. Bir kere erilin barış imzalaması gerekiyor arkadaşlar. Yani ve burada eril sanki yani sadece karşı tarafla değil, biraz böyle her şeye, herkese kızgın ve herkese, her şeye işte ne agresif davranan, olumsuz tavırlar sergileyen bir eril var burada. Ve bir türlü hani olduğu anı, yani hani olduğu yerde olmayan, aslında hani bedeni işte başka bir yerde olsa da kafası hep başka bir yerde olan, anı bir türlü yaşayamayan, değerlendiremeyen ve sanki hep dediğim gibi agresif enerjilerde sorgulayan, kızan bir eril var ve burada erilin hani barış imzalaması gerektiğini söylüyor. Herkese ve her şeyle, yani hani dünyayla sanki küsmüş, kızgın, sinirli, her şeye, herkese ve dünyayla adeta barışması gerekiyor. Herkesle, her şeyle olanları kabullenebilmesi gerekiyor mesela. Teslimiyette olabilmesi gerekiyor. Ve daha aynı zamanda da vücudu neredeyse bir kere zihinsel anlamda da orada ol diyor kartlar ona. Yani hani sen bir yerde eğleniyor gibi gözüküyor olabilirsin ama senin aklın başka bir yerde. Sen yani burada değilsin sen gibi bir durum var erilde. Yani yaşadığı ana odaklanması gerektiğini ve biraz daha olumlu bakması gerektiğini, barışması gerektiğini ama önce başkalarıyla barışması için erilin önce kendisiyle barışması gerekiyor. Buradaki eril kendisiyle de problemi olan bir eril sevgili dostlar. Evet, şimdi eril dişil açılımımız bu kadardı. Başka bir açılımda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi bireysel danışmanlık almak isteyenler Dilfiruz <laughs> Omay Instagram hesabından bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın şimdilik. Sevgiler, saygılar.